Aralık ayında sürdürülebilir şehirler için yeni fikirler toplantıları yaptınız. Ve bu toplantıları AK Parti Genel Merkezi'nde yaptınız.
Hı hı.
Ve her politik görüşten akademisyenle galiba orada buluştunuz. Onlar AK Parti Genel Merkezi'ne geldiler değil mi?
Şöyle, sadece akademisyenler değil, çevre örgütleriyle, bütün farklı gruplarla bir araya geldik, evet.
Çevre örgütleriyle. Peki bu basında yer aldı mı?
Aldı.
Hangi basında?
Yani bununla ilgili röportajlar verdim, konuşuldu. Şu açıdan önemliydi. Çevre çalışırken bu konuda ya muhalif de olabilir ama samimi meselesi çevre olan ekiplerle bir araya gelmeyi arzu ettik. Sayın Cumhurbaşkanımız da bu konuda bu çalışmayı yapmamızla ilgili bizi destekledi. Ve biz geçtiğimiz Aralık ayıyla itibariyle 6 farklı çalıştay düzenledik. Burada hep aslında öyle. Değer verdiğimiz şey bilgi birikimi ve meseleye olan katkısıydı davet ettiğimiz isimlerin.
Özür dilerim, örgütleri de söylemek ister misiniz yani çünkü
Tabii yani hiçbir sakıncası yok. Tema Vakfı, WWF, Doğa Koruma Vakfı, Çevre Mühendisleri Odası, Turmepa Deniz Temiz Derneği.
Tema Vakfı. Aa,
Biz bütün farklı yapılara dedik ki eğer mesele gerçekten çevreyse, ki bazen maalesef mesele gerçekten çevre olmuyor, buyurun gelin birlikte tartışalım, konuşalım.
güzel.
Oturduk ve çok çok faydalı geçti.
Nasıl görüşler iletildi ya da tartışmalı şeyler oldu mu?
Çok. Şöyle, ilk kez bir araya gelmiyoruz aslında. Ben genellikle bu meseleleri çalışırken çok multidisipliner bir alanda çalıştığımızın farkındayım.
Hı hı.
Dolayısıyla farklı disiplinlerin, farklı bakış açılarının meseleye katkısı çok büyük. Siyasete de katkısı çok büyük. O yüzden zaman zaman bir araya geldiğimiz, konuştuğumuz isimlerdi ama ilk kez hep birlikte meseleyi masaya yatırdık. Sürdürülebilirlik perspektifinde şehirlerimizin önümüzdeki dönemde alması gereken önlemler, stratejiler ya da uyum planları üzerine konuştuk. Aslında bu şu anda hem Türkiye'nin hem de küresel ölçekte dünyanın çok önemli meselesi, iklim değişikliği.
Evet.
Bununla mücadele olarak tanımlıyoruz, iklim değişikliğiyle mücadele. Ama mücadelede değiştiremeyeceğimiz kısımlarına yönelik de bir uyum çalışması yapmak zorundayız. Yani bugün yaşadığımız dünya bundan 20 yıl sonra yaşayacağımız dünya bugünden çok farklı olacak ve bu değişim hızlı yaşanacak. Öngörüler bunu söylüyor.
20 yıl sonra zaten çevre politikaları dışında bir politikadan söz etmiyor olacağız.
Şu anda da öyle aslında dünya.
Hadi başka sorulara geçeceğim. Vaktimiz azalıyor.
Fakat önümüzdeki döneme dair dediğiniz gibi bunlarla birlikte yine iklim değişikliği meselesi çok gündemimizde olacak. Çünkü hızla dünya ısınıyor ve dünya ısınırken bizim yaşamımızla ilgili ve önümüzdeki süreçte farklı, diğer nesillerin yaşamıyla ilgili bugünden bugün 2020 yılında alacağımız önlemler çok çok değerli.
Evet.
Tüm dünyada ve Türkiye'de şu anda 2023 bizim hedeflerimiz var biliyorsunuz, 2053, 2071.
Aynı zamanda iklim değişikliği mücadele kapsamında 2030 ve 2050 dünya açısından çok önemli eşikler olarak kabul ediliyor. Yani havanın ısınmasını 2 derecenin altında tutamazsak eğer dünyada hiçbir şey bugün olduğu gibi kalmayacak. Ve dolayısıyla bizim, yani Okan Bayülgen, Çiğdem Karaaslan ya da buradaki her bir bireyin kendi hayatında, şehrinde, yaşamında, ülkesinde ve dünyada değiştirmesi gerekenler var. İşte biz masaya bunları yatırdık. Yani bugünden sonra yeni bir konut formu nasıl olmalı, nasıl olacak? Yeni yaşam alanlarında artık sürdürülebilir yaklaşımlar nasıl şekillenmeli? Yenilenebilir enerji, enerji kaynaklarının yenilenebilir kullanılması meselesi hayatımıza daha çok nasıl girecek? Ekolojik denge, biyolojik çeşitlilik, bunların korunmasıyla ilgili alınacak önlemler ve tüm bunları totalde sağlayacak olan yine insan. İşte o nedenle biz bütün politikalarımızı aslında bu sadece ilgili bakanlıkların, yani daha çok çevreyle, şehircilikle ilgilenen bakanlıkların, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı gibi, Tarım Orman Bakanlığımız gibi onların önünü çektiği ama onun dışında hayatın her alanına, her bakanlığa da yerleştirmemiz gereken çok önemli bir yeni yaşam biçiminden bahsediyoruz aslında. İşte bu nedenle bu yaklaşımları oturduk ve 6 gün boyunca 93 katılımcıyla konuştuk, uzun uzun konuştuk. Şimdi ne yapacağız? İklim değişikliği eylem planlarımız Türkiye olarak bizim uzun yıllar önce zaten paylaşıldı, var. Ama bunların yerelde, bunların hayatımızda, evimizin içinde artık girmesi lazım. İşte onun yöntemlerini birlikte konuştuk.
Peki yeni otomobili beğendiniz mi?
Hem de nasıl?
Ya işte ben de şunu anlamıyorum. Söz konusu olan bir otomobil yani deli gibi beğenmeyen var.
Beğenmeyen var mı bilmiyorum. Ben artık bir şey diyemiyorum o zaman.
Şimdi neden ama niye bunu söylüyorum? Çünkü otomobil güzel. Sizi ilgilendiren bir yanı yok. Sizin sorumluluğunuz da...
Çevreci olması beni ilgilendirmiyor.
Ha işte evet tamam, ben de ona gelmek istiyorum. Şimdi yeni otomobilin evet sizle bir ilgisi var. Bir kere ses gürültü meselesi. Ha?
Yok.
Egzoz yok.
Yok.
Ve elektrikli otomobil olması tabii.
Benzin yok.
Benzin yok. Evet. Mükemmel. Peki bunu bir yıl sonra üretebilecek miyiz hakikaten?
Elbette 2022'de inşallah seri üretime başlayacak.
Tamam, 2022, özür dilerim, bir de 2022 olarak açıklandı ama bunun tamam bu tartışmaya girmeyeceğim.
Evet.
Çünkü çok argüman var.
Yani diğer bahsettiğiniz bir sürü tartışmada peki böyle düşünmeyenler var ama dediğinizde empati kurarak anlamaya çalışırım ama bu arabayı, bu aracı, Türkiye'nin ürettiği bu yerli ve milli bir duruştur bu aslında.
Onları okuyor musunuz?
Bunu beğenmeyen ve burun kıvıran varsa onu anlayamam, kusura bakmasın. Çünkü bu hepimiz için gurur vesilesidir. Bu ülkede yaşayan herkes için. Neden öyledir? Çünkü Türkiye çok geç kalmış. Tabii devrim otomobilinin arkasından o süreç boyunca çok geç kalınmış belki ama bugün elektrikli araç henüz açıklanmadı.
Otomobilin ismi ne? TOG yazıyor.
Evet, evet ama
O Türkiye Türk Otomotiv
Türkiye'nin otomobili girişim, evet, evet.
girişimi, evet. Evet.
Şöyle açıklanacak.
O şeyi beğeniyor musunuz siz? Onların çok güzel modelleri var. Ne o? Pininfarina mıydı? Neydi onun şeyi? Çocuklar bilen var mı? Onu yanlış telaffuz etmek istemiyorum. Bu tasarım firması. Müthiş tasarımları var onun. Dünyanın çok Özel otomobillerini tasarlıyorlar. Fakat tasarlıyorlar. Bu tasarım da yerli
İçinde yerli mühendisler de, tasarımcılar da var Okan Bey.
olmamalı. Hı, hı.
Şöyle bir şey söyleyeyim size.
Vallahi şey yapmıyorum. Burada tartışma çıkarmaya çalışmıyorum.
Hayır hayır, yo, yani böyle düşünen varsa zaten artık şöyle bakıyoruz.
Yani şey, ilgilendiğim bir konu değil. Otomobil sevmem. Hı.
Yani bir şey çok beğenilir ve çok kabul görürse yani ben biraz bakıyorum saate. Yani acaba ne zaman ilk birisi bir şeyin fitilini ateşleyecek, bakalım neresinden ne bulacak diye.
Hı, hı.
Bu biraz da bir süre sonra anlamını yitirmeye başlıyor aslında. Eskisi kadar anlam yüklemiyoruz bunlara. Ama şunu söyleyeyim, bunu sevmek, beğenmek, takdir etmek ve gurur duymak için ne AK Partili olmaya, ne bir siyasi aidiyete, ne bir şeye, hiçbir şeye gerek yok.
Hı.
Bunu bu ülkeyi seven herkesin bu ülkenin ürettiği bir değerden gurur duymasını bekleriz. Yani beklemeliyiz ya da. O nedenle bu tartışmayı hiç anlamlı bulmam. Ama şunu söyleyeyim, bir açıdan da neden çok önemli? Az önce bahsettiğim değişen yeni dünya düzeninde artık sanayi devriminde başka bir düzen oluşturuldu ve Türkiye olarak onu yakalayamadık desek yeridir.
Ha.
Yani gelişmekte olan bir ülke olarak.
Sanayi 4.
Fakat şimdi yeni bir dünya düzeni kuruluyor. Bu şu demek, bu en iyi elektrikli arabayı yapan artık dünyanın gelişmiş ülkeleri arasında yer alacak. En iyi güneş panelini, en iyi yenilenebilir enerji kaynaklarını yöneten, kendi kaynaklarını yönetebilenler artık dünyada söz sahibi olacaksa ve bundan 20-30 yıl sonra artık her iki kişiden birinin aracının elektrikli olacağını varsayan, öngören bir sistem kurulacaksa, fosil yakıtlar tükenirken bunun öncesinde Türkiye'nin elektrikli araç üretmesi ve sıfır karbon hedefiyle bu alternatif ulaşım modelini sadece Türkiye içinde değil, küresel bir marka olma hedefiyle birlikte dünya ile paylaşmasını gururla izliyoruz yani.
Hı, hı.